Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu videoda yeni bir karakterimiz olacak arkadaşlar. Sol alttan gördüğünüz gibi 1880 tane kredi oldu arkadaşlar. Son 20 tane kaldı. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Go, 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 go!
Son 20 tane kaldı ve bugün bunu alacağız arkadaşlar. Burada da zaten var arkadaşlar. Bonus ödüllerinden 25 tane alacağız ve arkadaşlar bu videoda alacağız Max'i. Max'i de birazcık kasacağız arkadaşlar. Bu arada kulübümüz de arkadaşlar bayağı iyi oldu. Altın 3'ten direkt elmas 2'ye atladı. Arkadaşlar siz de kulübe gelebilirsiniz. Düşük kupalı olanları attım. En düşük kupalı şu an 900 kupa attım arkadaşlar. 3 kişilik yer var. Gelenler arkadaşlar şey veriyorum bazen kıdemli üye verebiliyorum. O yüzden isterseniz gelebilirsiniz. 2000 kupa yaptım sınırı çok da. Hatta arkadaşlar bu videoda 1000'e düşüreyim. Belki 1000 kupa olan vardır aranızdan. Zaten 900 kupadan sonra giriliyor kulüplere. Kulüp etiketini görüyorsunuz zaten arkadaşlar. İsteyenler gelsin, isteyenler gelmesin. Birazcık hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. 8 gündür video çekmiyorum. Şimdi arkadaşlar alacağız. Almadan önce arkadaşlar Max bir like atıp bir de abone olursunuz. Beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Ve arkadaşlar şu gördüğünüz, burada gördüğünüz şu an bir şey var arkadaşlar. Bir tane spoiler vermeyeceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüzle ilgili şu an bu açtığım ekranda, bu açtığım ekranla ilgili arkadaşlar bir tane video çekeceğim. Spoiler vermeyeyim. Birazcık spoiler vermiş olmuşumdur belki, anlayanlar varsa da arkadaşlar bilmiyorum. Bir tane video çekeceğim. Hesabı açtığımdan bu yana hiç onu yapmamıştım ve bugün gerçekleştireceğim. Ve arkadaşlar Max'i
Go, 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 go!
alıyoruz mu?
Go, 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 go!
Arkadaşlar zaten denedim ben. Normal Max işte arkadaşlar. Şu haritada çok güzel oluyor. Şu haritada çok fazla insanlar 1000 kupaya kasıyor karanlık geçitte. Karanlık geçitte çok fazla insan 1000 kupaya, 1250'ye kasan bile var. Ve şimdi aldık arkadaşlar. Ve hayırlı olsun. Ve Max.
Arkadaşlar ben fotosunu çekeyim. Max ya. Değiştir var. Değiştirmeyeceğim ben. Max be. Bir sonraki gizemli savaş değil arkadaşlar. Ben Byron'u istiyorum yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Byron'u seçsem, Sprout'u mu seçsem? Şimdilik Byron'u seçeyim arkadaşlar. Sonradan değiştirebiliyoruz zaten.
Try some snake oil extract.
Nice piece of work. Don't mess with my crew.
Bu ne? Açılma sırasındaki. Ben bunu arkadaşlar Crow'u çok istiyorum ama alamıyorum. Şimdi arkadaşlar Max ya. Max. Bekle şuradan en fazla.
No time, gotta move.
Arkadaşlar bunu yükselteceğim ben biraz.
Max energy! 3, 2, 1, blast off!
7 seviye yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben bu karakteri 7 seviye hatta 8-9 seviye yapacağım. 500'e kasacağım. Sonra arkadaşlar karanlık geçitte 750'ye de kasacağım arkadaşlar. Şimdi alalım arkadaşlar Max'imizi ve güzelce birkaç maç yapalım.
Let's go, come on, zip zip! Turbo time!
Çok güzel karakter.
Free energy!
Şu yükü alalım. Tamam.
Faster than lightning!
Şu yükü alalım.
Yes, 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 yes!
Ve kazandık. Yeniden girelim.
Let's go, come on, zip zip!
Bunun başka bir şeyi var mı? Emojisi falan bilmiyorum.
Faster than turbo time!
Emojileri de çok güzel arkadaşlar. Dükkana falan belki gelir. Dükkanda bir şey yok zaten. Yeniden girek.
Let's go. Come on, zip zip. Turbo time. Who did that?
Ben hemen sözcüsünü alayım. Tamam. Hemen bunu alalım. Biraz canımız dolsun. Bekleyelim.
Turn it to max. Who did that? Faster than lightning.
Tamam.
Turbo time.
Oyundaki en hızlı karakterlerden biri.
Yes, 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 yes.
Bir de Bibi var arkadaşlar.
More energy drink.
Bibi de bayağı hızlı bir karakter. Arkadaşlar bunu şeyde deneyelim.
Let's go. Come on, zip zip.
Şuradan. Burada da deneyelim. Ondan sonra diğer haritalarda da deneriz. Biraz hastayım arkadaşlar.
Let's go. Come on, zip zip.
Kusura bakmayın.
Did somebody hit me?
Dün biraz dışarıda çarpılmışım.
Sugar.
Elektrik çarptı.
Go, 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 go!
Arkadaşlar dün dışarıda montsuz, montum üstünde değil de montu giymemiştim yani. Çıkartmıştım, futbol oynadık.
3, 2, 1, blast off! Max to the max!
Ondan dolayı. Gol. Tamam. Hemen diğer haritalarda da oynayalım.
Turbo time!
Burada da oynayalım. Arkadaşlar bu arada ben kanalı açtığımdan beri çok fazla param olmadığı için benim arkadaşlar size arkadan böyle cız cız diye ses gelebilir arkadaşlar, kulaklık olmadığı için.
3, 2, 1, blast off! Turbo time! Turbo time!
Kulaklık alamadım arkadaşlar.
Try to keep up!
Bir tane kulaklık bakmıştım ama o da telefona uyumlu değilmiş. Ya kulak içi kulaklık alacağım arkadaşlar ya da bilmiyorum. Tek jacklı olacak arkadaşlar, öyleymiş.
Tek jacklı kulaklık arıyorum arkadaşlar. Bir tane var arkadaşlar ama dönüştürücü de almamız gerekiyor. Tek jacklı olduğu için.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo! No time, gotta move.
Arkadaşlar, Max'i de bayağı bir denedik. Hem şuradan şunları da alalım. Açılmışken. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da daha fazla video istiyorsanız istediğiniz videolar varsa aşağı yorumları bekliyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Karakter alma videolarını istiyorsanız daha çok like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay arkadaşlar.